Bu hasret bitecek.
Peki. Ee, her yayında belki de bu soruyu ilk ben size sormuştum. Şimdi Erdoğan'ın adaylığıyla ilgili konuşuyoruz sizinle ama, e, işte gırgır da yapıyoruz. Sizin de, e, durumunuz, e, muallakta. Dolayısıyla, e, bununla ilgili bir gelişme var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın e, ben size bir tarih verdim. on sekiz Nisan dedim. Bu üç beş gün öncesinde de olabilir. on sekiz Nisan yuvarlak hesap.
Evet.
Yani Nisan başı diyelim. E, Cumhurbaşkanı adayları Y S K tarafından kesinleştirilecek. O gün Uzan ismini pusulanın üstünde göreceksiniz.
Bu kadar net ve eminsiniz.
Evet.
Müthiş. Evet, not ettik değerli izleyiciler. <laughs> Cem, Cem Bey yayına.
İki, iki tane, iki tane tarih verdim ben. Bir tanesi e, sevgili e, Ferit Bey'e verdim Zanka T V'de.
Evet.
Dedim ki otuz bir Ocak'ta ekonomi paketini açıklayacağım dedim.
Evet.
Ve inanın sizinle program yapmadan önce, iki saat önce ben hala telefonda partideki arkadaşlarımla ekonomi paketinin detayları üzerinde konuşuyordum. Tamam. otuz bir Ocak'ta ben Türkiye'nin içinde bulunduğu bu ekonomik krizin içinden nasıl çıkılacak ve vatandaşımızı, insanımızı nasıl rahata erdireceğiz? Net beş madde. Altı madde değil, beş madde. bir, iki, üç, dört, beş diye açıklayacağım. otuz bir Ocak diyorum bakın size. Niye daha önce değil derseniz kopya çekilsin istemiyorum. Bu kadar net.
Evet.
Aynı şekilde, aynı şekilde on sekiz Nisan dedik. Bu sekiz Nisan'da olabilir. Bu sizin veya benim elimde değil. Y S K'nın açıklayacağı tarih. O tarihte göreceksiniz. Uzan ismi pusulada olacak.
Anladım. Peki, bunu biz de not alalım.
Yaparız bir program.
Evet.
Ne, neyin nasıl olduğunu anlatırım size o zaman. <laughs>
Tamam. Dakikasını da not aldım Cem Bey. Hiç affetmem vallahi. <laughs>
Tamam.
Peki, Türkiye'deki siyasilerle görüşüyor musunuz hiç? Parti lideri de olur, herhangi bir partiye mensup siyasetçi de olur.
Yok, hayır. Özellikle görüşmemeye dikkat ediyorum. Özellikle görüşmemeye dikkat ediyorum. Çünkü e, yanlış anlama olsun olmasını istemiyorum. Onun için e, Genç Parti olarak biz bir yolumuzda gidiyoruz. E, bir sürecin sonuna gelindiğinde ittifak yapılır mı yapılmaz mı falan filan da onları o zaman konuşuruz. Ama bakın benim için önemli olan bir tane madde var. Buradan sizin programınızdan, sizin vasıtanızla bütün Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve İYİ Parti ve H D P'ye sesleniyorum. Anayasa ittifakı. Sizler mevcut anayasaya sahip çıkıyor musunuz? Çıkmıyor musunuz? Bu kadar. Yes, no. Bu kadar.
Anayasaya sahip çıkıyor musun, çıkmıyor musun arkadaş?
Ee, peki bunun e, yani imayla söylüyorsunuz. E, buna gerekçe olarak en net ne söyleyebilirsiniz?
Nasıl anlamadım?
Yani sahip çıkmıyorsunuz diyorsunuz.
Hayır. Bakın, sahip çıkıp çıkmadıklarını belli etmediler. Belli etmeleri gerektiğini söylüyorum.
Hı hı.
Ha, siz bu, bu çağrıyı bir hafta, on beş gün, yirmi beş gün, otuz beş gün sonrasında duyup sahip çıkabilirsiniz ya çıkmayabilirsiniz. Ama bugünden itibaren kronometre çalışıyor. Sahip çıkıyor musun, çıkmıyor musun arkadaş? Sen anayasa yüz bire sahip çıkıyor musun, çıkmıyor musun? Sen anayasana sahip çıkıyor musun, çıkmıyor musun? Sen anayasana sahip çıkmıyor isen senin milletvekillerin sahip çıkabilir, dikkat et. Milletvekillerini çantada keklik görmesin kimse. Onlar da namuslu, şerefli, haysiyetli insanlardan oluşuyor. Bunların hepsinin gereğini yapmak zorundasınız. Yapmadığınız takdirde bin dokuz yüz doksan dokuzu hatırlasın Cumhuriyet Halk Partisi. sekiz yetmiş beşte kaldılar. Baraj altı. Okey? İyi Parti hatırlasın seçimlere giremiyordu. Okey? O noktalara düşerler. Doğru Yol Partisi Tansu Çiller iki bin iki dokuz nokta doksan dokuzda kaldı. Okey? Bu millet unutmaz. Bu millet hesabını sorar. Bu millet böyle dirayetli bir millettir. Kandırabilirsin bir defa bir milleti. Herkes kanabilir. Ama on defa kandıramazsın. Okay? Onun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti, AK, Türkiye Cumhuriyeti milleti AK Parti'ye ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne mecbur değil. Bakın yani yirmi senedir aynı iktidar, yirmi senedir aynı muhalefet. iki bin yirmi üçte bu külliyen değişecek, göreceksiniz bakın. Tamamen değişecek. Bu işler o kadar şeyde değil artık. Bu milletin, siz ne kadar güzel söylüyorsunuz Lale Hanım. Biz burada gülmeyi özledik diyorsunuz. Baskı altındayız diyorsunuz. Konuşamıyoruz diyorsunuz. Bu sadece size özgü bir şey değil ki Lale Hanım. Binlerce, yüz binlerce insanımız aynı duyguyu paylaşıyor. Peki ama kusura bakmasın kimse. Perdeyi çektiğinde oyu kime verdiğini bilmiyorsunuz.
Evet, öyle.
Onun için, onun için ben Türkiye'ye inanıyorum. Ben Türkiye'yi seviyorum. Ben Türkiye'ye güveniyorum. Ben milletime inanıyorum. Milletimi seviyorum. Ve bu millet Hak ettiği çağdaş yönetime kavuşacak. altı ayı kaldı, beş ayı kaldı. Bunun için hiç lamıcım yok. Cumhuriyet Halk Partisi, ben söylüyorum arkadaş, ben Cem Uzan, Genç Parti'nin kurucu genel başkanı olarak söylüyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, yüz birde neredesin arkadaş? Sayın Akşener, yüz birde neredesin hanımefendi? Lütfen söyleyin. Bunu bu millete söylemek yükümlülüğünüz var sizin, mecburiyetiniz var. Anayasanıza sahip çıkıyor musunuz, çıkmıyor musunuz? Bu kadar. Bu kadar.
Evet. Peki. E, şimdi hazır bu maddeyi konuşurken Rıfat Bey e, çok kez sordu. Aynı maddede daha net bir şey daha var. Seçimler yenilenirse son seçim iptal demektir. Bu konuya gitmek lazım bence. Ne düşünür Cem Bey bu konuda diyor.
Hayır, aynı maddede değil bir defa. Aynı madde değil. O yüz, anayasa yüz on altıyı söylüyor. O apayrı bir şey. Anayasa yüz bir çok net. Ben bu tartışmayı anayasa yüz birin dışında konuşmayı bile doğru, doğru bulmuyorum. Anayasa yüz bir çok nettir. Bu kadar.
Evet. Ee, peki e, Cem Bey, Sedat Peker'le görüşüyor musunuz hiç?
<laughs> O kadar.
Görüşmüyor musunuz? Kendisi biliyorsunuz çok ağır tecrit altında. Ee, dün bir selam verir gibi oldu ama bir yanlışlık olmuş herhalde. Merak ettik tabii. Sorayım dedim.
Bilmiyorum, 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 bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum.
Ee, şimdi bir de sansür yasamız var. Bunu daha önce sizinle konuşmuştuk. Ee, işte e, gözaltılar ve şeyle yani tutuklanma riskiyle karşı karşıyayız. Artık attığımız tweetten bile inanılmaz bir şey var insanların üstünde. Tedirginlik var. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Böyle bir ortamda Türkiye'de seçim olacak. İşte Taksim'de ne yazık ki bir terör saldırısı yaşadık. Ee, bununla ilgili çok yorum yapıldı. Seçim bir kaos ortamında olacak. Yakın bir zaman önce bir deprem tatbikatı yapıldı. Ee, Taksim saldırısının olduğu gece e, internet ağırlaştırıldı B T K tarafından. Ee, korkunç bir şey yaşadık yani bu kısa zaman içinde.
Burada, bakın, ben, ben, ben size bir şey söyleyeyim.
Ne düşünüyorsunuz?
Burada bir kişiye çok önemli görev düşüyor. Bir kişiye. Dondunuz. Yayında galiba bir problem mi var?
Ben mi?
Bir, e, bir kişiye çok önemli bir görev düşüyor. Sayın Ahmet Davutoğlu'na. iki bin on beş yazında patlayan bombalarla ilgili Sayın Davutoğlu'nun konuşması gerekiyor. Sayın Davutoğlu bu konuyu Türk milletiyle paylaşmak mecburiyetinde. İnsan olarak, siyasi olarak, hukuki olarak, vicdani olarak hangi açıdan bakarsanız bakın. Bunu Sayın Davutoğlu'nun paylaşması lazım. Bu milleti bilgilendirmesi lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanlığını yapmıştır kendisi. Ben her zaman söyledim, fikirleriyle aynı görüşte olmayabilirim. Ama e, ahlaklı bir insan olduğuna inanıyorum ben Sayın Davutoğlu'nun.
Tekrar söylüyorum, fikirleriyle kuzeyle güney gibi farklı düşünebiliriz. Önemli değil. Ama ahlaklı, namuslu, haysiyetli bir insan olduğuna inanıyorum. Onun için de Sayın Davutoğlu'nun bu millete bunu açıklama mecburiyeti var. Vicdanen var. Onun için sizin vasıtanızla ona da seslenmiş olalım. Beyefendi lütfen çıkınız ve bunu açıklayınız. Ankara Garı'nda iki yüz, yanlış hatırlamıyorsam iki yüz kırk kişi mi iki yüz on kişi mi ne öldü? Lütfen siz o dönemin başbakanısınız. Ne biliyorsanız, biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz. Ne ise, bildiğiniz ne ise lütfen açıklayınız. Çünkü o konudaki açıklama Beyoğlu'ndaki İstiklal Caddesi'ndeki patlamaya da ışık tutacak. Ne olduğunu bilmiyoruz biz. Siz de bilmiyorsunuz vatandaş olarak, ben de bilmiyorum. Siz bir fikir sahibi olabilirsiniz, ben bir fikir sahibi olabilirim ama hiçbiri bunları doğru yapmaz. Doğruyu bilenlerin açıklaması lazım. Tekrar söylüyorum, bunu Sayın Davutoğlu'nun açıklaması lazım. Eğer bu milletin kar- karşısında bir siyasi kişilik olaraktan bir profil çiziyorsanız ve bir karşılık bekliyorsanız önce bunları açıklama mecburiyetiniz var. Ha? Bu e, birisini satmak, birisine ihanet yapmak falan değil. Vatan sizin sorumlu olduğunuz kişi iki bin on beşte AK Parti Genel Başkanı olaraktan başbakan adayı ve başbakan olarak siz seçimlere girdiniz. Milyonlarca insan size oy verdi. Sizin bu insanlara karşı vicdani sorumluluğunuz var. Lütfen beyefendi, rica ediyorum. Türk milleti adına rica ediyorum. İstirham ediyorum. Açıklayınız. Ha? Bunlar çünkü dediğim gibi İstanbul'daki son saldırıya da geliyor bu iş. Yani gözünüzü seveyim ya, o, o ben işin çok detayına vakıf değilim ama fotoğraflardan görüyorsunuz. Gariban bir tane Suriyeli bir kadıncağızı yakaladılar. Bombayı paketi vermişler.